Merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlar, beni tanırsınız. Öbürkü kanalım maalesef kapatıldı. Yeni kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu güzelliklerinden huzurunuza çıktım. İnşallah izlersiniz, beğenirsiniz. Bana da bu kanalım hayırlı uğurlu olsun. Dostlarım, maalesef kanal çalındı. Öbürkü kanalım, bilmiyorum. O kadar emek verdim. Nasıl kurtulacağını, kurtaracağımı gerçekten bilemiyorum. üç senelik emeğim gitti. Çok üzüldüm dostlar. Uğraşıyorum, uğraşıyorum. Video çekiyorum, atamıyorum. Bilemiyorum. Buradan da çok bir şey diyemiyorum ama gerçekten emeğe büyük saygısızlık yapanlar, gerçekten çok üzüldüm, çok üzgünüm. Bilemiyorum dostlarım. Neyse, bu yeni kanalımdan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle dostlar, bu bitkiler, hoyalar, diğer isimleri mum çiçeklerin. Tabii ki bunların maşallah tanıyan dostlar bilir beni. Gerçekten çok sağlıklılar, sıhhatliler. Bunlara şu haftadan haftaya suyunu veriyorum. Biliyorsunuz benim doğal topraklarından dikimleri. Bakın dostlarım. Şöyle parmağımı batırıyorum. Toprakları nemli. Çok su vermiyorum. Az veriyorum. Maşallah güzellikler. Şöyle bakar mısınız? Baş yukarı fasulye ilmeği gibi baş yukarı çıkıp baş aşağı baş yukarı. İnşallah yakın zamanda açarlar. Burada rahatça. Bundan bir tane daha var. O da balkonda. O da oraya alıştı. Bakın dostlar. Bunların uçlarından inşallah çok güzel bitkiler. Bu bitkilerimi çok seviyorum. Tabii ki bütün bitkilerimi seviyorum. Diyorum ya, sularını az veriyorum. Haftadan haftaya çok su vermiyorum. Küf olmaması için, mantar oluşmaması için, çürüme olmaması için bu güzelliklere başka da bir şey vermiyorum dostlar. Gerçekten şahaneler.
Yine buradaki kılıç çiçeğim. Bunu biliyor musunuz dostlarım? Buna neden kılıç çiçeği demişler? Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu Efendimiz bu çiçekleri çok severmiş. O yüzden bu çiçeklere kılıç çiçeği adını koymuşlar. Bunların normal isimleri sanseveriyeler. Çok güzel bitkiler gerçekten. Bunların da suyunu aynı şekilde veriyorum. Biliyorsunuz benim kurallarım. Bunca bitkim var. Şuralarından maşallah oradan yavrusu geliyor. Bunu ben kızımdan almıştım. Sanseveriye güzel bitki. Çok güzel bitki. Gerçekten. Yine buradaki sanseveriye, diğer ismi kılıç çiçeği. Sevgili dostlarım şöyle maşallah gerçekten bir metre boyunu geçti dostlarım. Sayın değerli takipçilerim. Bakar mısınız? Nasıl sağlıklılar, sıhhatliler maşallah, subhanallah. Buralarından bu da yavru verdi. Bunu ben istesem şuradan çıkartmak istesem şöyle çıkartabilirim. Ama diyorum ya bakın çoğalıp çoğalıp gidiyorlar. Bundan geçen yıl ayırmıştım. Onu bir arkadaşıma hediye ettim. Bereket çiçeği. Gerçekten bu bitkiler şanslı. Evlere bereket götürüldüğüne inanış var. Çok güzel bitkiler. Hava temizleyicisi ol, olanlar yani olduğu söyleniyorlar. Bu kılıç bitkilerin için. Bilemiyorum. Şöyle. Geliyorum. Şöyle yakından gösteriyorum. Sanseveriyeler, diğer isimleri kılıçlar. Tabii ki Peygamber Efendimizin sevdiği şeyleri bizler de seviyoruz. Sevgili dostlarım, buradaki güzellikler, kauçuklar. Bunları da suyunu aynı şekilde veriyorum. Şurasından yaprakları taze taze büyüyüp gidiyor. Hatta geçenki videomda öbürkü kanalımdan izleyen dostlar bilir. Diplerine tarçın koydum. Odaya girdiğim zaman tarçın da mis gibi koku oluyor. Tarçını sinek olmaması için koydum diplerine. Zaten tabii ki şükürler olsun sinek olmuyor benim bitkilerim. Sağlıklılar. Yine buradaki bitkilerim, salon bitkilerim. Şöyle bir tanesi de burada. Üç kök buradan
Babaanne, bir şey söyleyeceğim.
Difenbahya çiçeğim. Bu da maşallah büyüyor. Bunun dibini biraz nemli tutuyorum. Dostlarım, sabah yine koydum. Tabii ki az koyuyorum. Suyu seven bitki Difenbahya çiçeğim. Buralarından, ortalarından büyüyüp büyüyüp gidiyorlar. Çok seviyorum. Gerçekten. Salonlara yakışan bitki Difenbahya. Nemi seven bitki. Yaprakları sağlıklı. Topraklar ne kadar sağlıklı olursa bitkileriniz o kadar sağlıklı olur. Doğal doğal yetiştiriyorum. Geliyorum. Buradaki güzellik. Bu da şuralarından çiçeklerini açtı. Herdem yeşili dostlarım, bakın. Buralarından çiçek keseleri oluştu. Şöyle çok güzel. Bu bitki de salonlara yakışan bitkiler. Maşallah. Buralarından bana yavru verdi. Bakın dostlarım, şuralarından bir, iki, üç. Bunu ben tabii ki büyüdüğü zaman, biraz büyüdüğü zaman bunlarını başka saksılara alacağım. Bir tanesi burada. Burada anne kız. Herdem yeşili. Çok güzel bitkiler. Salonlara yakışan bitkiler. Bu çiçekler. Balkonumdaki sukulatlarım. Muhteşem güzellikler. Sürep kulaklarım. Bunları da çok sıcak olduğu için iki günde bir, üç günde bir suyunu veriyorum. Az veriyorum. Benim kurallarım. Buradakiler para ağaçları de-, deniliyor. Krasulyalar gerçekten çok güzel oldular. Şöyle gösteriyorum. Bakar mısınız diplerine? Nasıl sağlıklılar. Bunlar budadıkça sağlıklı oluyor. Bonsai şeklini alıyor. Çok güzel bitkiler, sağlıklı bitkiler. İsteyen herkese, çiçek besleyen dostlara tavsiye edeceğim bitkiler. Gerçekten demin göstermiştim burada hoyalardan. Buraya dikmiştim. Nasıl sağlıklı. Sevgili dostlarım, bu bitkileri nereye yetiştir, nereye dikerseniz, kapalı ortam olsun, açık ortam olsun, her ortama uyum sağlıyor bitkiler. Gerçekten yakışıyor.
Yine buradaki perle kızlarım şöyle sağlıklılar. Yine buradaki muz sukulentim. Yine buradaki çöpe atılmaktan kurtulan kurdele çiçeğim bana gelince canlandı. Gerçekten maşallah bir haftanın içinde görüyorsunuz. Buralarından çiçeklerini açtı. Bu kurdele çiçeği. Buradaki mavi tepeşir sukulent diye geçiyor. Onu budamıştım. Budadığım yerlerden daha da sağlıklı oldu. Yine hoyalar. Diyorum ya sevgili dostlar, bitkilerinizi nereye yetiştirirseniz oraya adapte oluyor. Çok sağlıklı oluyor bitkiler. Şöyle yerdeki bitkilerim. Yine buradaki güzelliğim. Yine buradakiler. Bunları çok seviyorum. Tabii ki bütün bitkilerimi seviyorum. Bu güzellikler sevgili dostlarım. İnşallah izlersiniz, beğenirsiniz bu yeni kanalımı. Gerçekten öbürkü kanalıma dostlarım çok emek verdim. Çok üzüldüm. Emeğim bir anda el koydular. Gerçekten ne diyeceğimi de bilemiyorum. Moralim de bozuk. Şöyle dostlar. Ah, bitkiler de çok güzel bitkiler. Sukulatlar, sedumlar, sedum palmariler atları gibi başa gidiyor. Bakın dostlarım. Şunları ay düştü. Şuralarından. Geliyorum. Buradaki güzellikler, perleler, perle kızlar. Buralara bakımlar yaptım, dikimler yaptım. Küçük olanları şöyle. Yine buradakiler, perleler, sukulatlar. Bunların da iki günde bir, üç günde bir suyunu veriyorum. Bu güzelliklerimi. Yine buradaki krasulyam.
Çiçeklerini açıyor. Bunlar da tabii ki çiçeklerini açtı ama açınca tabii ki sona erdiği için şimdi bunlarda çiçek yok. Buradaki bitkiler tabii ki sukulatlar çiçeklerini açan bitkiler. Yine buradaki güzelliğim. Bu da sukulat. Tespih sukulat koydum, verigata, tavşan kulağı koydum. Dışarıdan sesle geliyor. Lütfen kusura bakmayın. Buradaki perdelerim. Sevgili dostlarım, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah beni bu yeni, yeni kanalımda yalnız bırakmazsınız. Sevgili, değerli dostlarım, iyi ki varsınız. Görüşmek dileğiyle.